Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Dün yaptığım bu güllaç tarifim çok lezzetli oluyor. Tam kıvamında. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, hemen tarife geçiyorum. Öncelikle sütünü tencereye alalım. 10 adet güllaç yaprağına 10 su bardağı süt kullandım. 10 su bardağı sütü tencereye alıyorum. Üzerine 10 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Ve üzerine 2 adet vanilya ilave ediyorum. Bu da güllaçın ağırlığını alıyor. Güzel bir aroma veriyor. Evet, artık şekerle sütü ocağa aldım. Isıtıyorum. Burada sütün derecesi, ısınma derecesi önemli. Ilığın bir tık üstünde sıcak olmalı. Çok kaynar olmamalı. Güllaç hamur olur. Çok az ılık olursa bu sefer de güllaç yumuşamaz. Evet, süt ısınırken bu arada ben cevizi yapmak istiyorum. Burada bir kase ceviz var. Cevizi rondodan geçirmedim. Cevize bıçak değerse ceviz iyice tatlıyı karartıyor. O yüzden cevizi buzdolabı poşetine alıp o şekilde kırdım. Sütü ılığın bir tık üstünde ısıttım. Kaynattım demeyeceğim çünkü kaynatmadım. Güllaç yapraklarını ikiye böldüm. Büyük borcama yerleştirdim ve ıslatıyorum. Makasla da 3'e 4'e kesebilirsiniz. Güllaç yapraklarını koydukça sütle üzerini ıslatıp tepsiye yerleştiriyorum. Hiçbir kuru yer kalmasın. 10 adet güllaç yaprağı kullandım. İlk beşini bu şekilde kırarak borcama yerleştiriyorum.
Fındık da güzel oluyor buna. Kavrulmuş fındığı rondodan geçirirseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi cevizi rondodan geçirmiyoruz. Evet, ilk 5 güllaç yaprağını ıslatıp yerleştirdikten sonra kırdığım cevizi güllaçın üstüne yerleştirdim. Kalan diğer 5 adet güllaç yaprağını da üzerine kırarak bu şekilde yerleştiriyorum. Cevizleri kapatacak şekilde yerleştirirsek güzel olur. Evet, diğer 5 yaprak güllacı da yerleştirdim. Şimdi kalan sütle ıslatıyorum. Küçük bir tepsi yapmak isterseniz bu ölçüde yapın arkadaşlar. Örneğin 5 yaprak güllaça, 5 yemek kaşığı şeker ve 5 su bardağı süt şeklinde de yapabilirsiniz. Evet, tatlı yapma işlemi bitti. Şöyle her yeri ıslansın diye her yerini süte batırıyorum. Üstü kuru kalmasın hiçbir yeri. İyice soğuyunca üzerine streç çekip buzdolabına kaldıralım. Evet, tatlımız hazır. Şimdi dinlenmeye gidiyor. 4-5 saat dinlenirse çok güzel çekecektir. Evet, üzerine açıp şimdi hava iyice kararmadan ben sunumunu yapmak istiyorum.
Güllaç tatlımız hazır. Çilekle vesaireyle elimizde hangi meyve varsa süsleyip servis ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı iftarlar arkadaşlar.